Evet arkadaşlar, yaptık. Harika oldu. Ben çok beğendim. Bununla yazı yazmak için kullanabilirsiniz yani. Merhaba arkadaşlar, Sevimli Balonlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için emojili kalem yapacağız.
Malzemelerimizi sayalım size.
Bıçağımız, Play-Doh, sarı hamurumuz, bir kalemimiz, herhangi bir renk olabilir ama bizim mürekkebi önemli olması gerekmiyor. Siyah ojemiz, ojemizin ucu çok fazla kalındı. O yüzden biz de ince uçlu ojeden böyle ince yaptık arkadaşlar. O yüzden tam kapatamadık. Bir pembe ojemiz var. Bir de simli lacivert var. Mavi bulamadık. Simsiz de bulamadık. O yüzden bunu kullanıyoruz. Hadi. Şimdi ilk kalemimizin mürekkebini yapalım. Evet, bu kısmını yapacağız. Bu kısmını emojileri dolduracağız. He, kaleme bakın. Çok güzel. Şimdi bunları şöyle kenara koyalım. Şimdi Play-Doh hamurumuzu açalım arkadaşlar. Bir de
Kalemimizin mürekkebinin çıkmaması için buraya varsa evinizde silikon veya bu şekilde bir yapıştırıcı sıkabilirsiniz. Bu hemen kurusun.
mürekkep fırlamasın diye.
Evet, mürekkepleri çıkmasın diye.
Yeni hamurumuz, yeni. Ben seçtim. <laughs> Yeni olsun. Ben bunu yırtıyorum anne. Oynuyorum. <laughs> Çok sertti. Ay, yumuşayacak yani. Oynuyor oynuyor yumuşayacak. Çok sert. Şöyle bunları.
Fazla kısımlarını peçeteyle silelim.
Bunu da böyle alıyorum.
Tutkal içine girmiş oldu. İçindeki mürekkebimiz böylece çıkmayacak.
Ben yuvarlak yapmayı deneyeceğim.
Bizi rahat rahat. Evet.
Anne, hamur sen de al. Yuvarlak yapmayı dene. Ki olsun.
Şöyle sarı güzel hamurumuzu alalım. Bakın ne kadar güzel.
Ben seçtim, yeni olsun dedim anneme.
İstersen o parçayı da alayım.
Olur.
Ve yavaş yavaş emojilerimizi yapalım.
Çok güzel.
Şöyle sizin de görebilmeniz için yakından çekim yapalım bence.
Çok güzel oluyor. Anne, bunları böyle yapıyoruz ya.
Efendim.
Nasıl yapacağız? Anlamadım.
Şimdi göstereceğim ben. Çok güzel olacaklar.
Bıçakla keseceğiz mi bunu?
Evet, bıçakla keseceğiz.
Tamam, ben bıçağı alayım.
Ve bir sürü yüz ifademiz olacak.
Küçük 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 minik minik.
Gülen, ağlayan, korkan, kızan yüzler yapacağız.
Arkadaşlar bu hamur nasıl desem. Biz ince uçlu şey yaptık. Tam bir anlatamadım ama.
Şöyle yarıdan bölelim hamurumuzu. Fazla çünkü.
Ay.
Bunu biraz daha inceltelim.
Olur. Ay. Bence bu kadar yeter. Çok ince olsa olmaz. Kalemin üstünde kalın gözükmesi lazım.
Bakalım. Şöyle evet, kalemin üzerinde kalın görünmesi lazım ama hala çok kalın.
Çok güzel oldu ya. Ay, ben bunu çok sevdim. Üstünde kurusa bile hiç çıkarmayacağım arkadaşlar. Çok güzel oldu bence.
Hamurumuzu bu şekilde yuvarladık. Bunları çok güzel bir şekilde keselim.
Azıcık büyük kes. Anne.
Biraz büyük mü keselim?
O kadar değil. Azıcık büyük kes.
Ama bu kalemin üzerine geçireceğiz biz bunları. Çok fazla yüz emojisi olması için.
O kadar da ince iş yapamayız ki ojeyle.
Evet. Bakalım deneyeceğiz. Olacak mı?
Olmazsa yeniden <laughs> keseriz artık. Bakalım.
Bunları bu şekilde kesiyoruz. Zeynep arada ölçüm yapıyor.
Tamam, şimdi bakalım anne orayı kes.
Bir dakika.
Fazla bile oldu gibi. Dur bakalım bunu şöyle. Şunu çıkartsak oluyor. Şunu bir tane çıkartsak şunu oluyor.
Bir dakika bırakalım onu. Bence bu taraftakini çıkartalım. Bu biraz küçük gibi.
Tamam. Oldu. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yuvarladıktan sonra kalemimize tek tek geçireceğiz.
Evet, ben sana vereyim Zeynep'ciğim. Sen geçir istersen.
Olur. Oje şöyle dursun.
Evet arkadaşlar, hazırladık. Çok güzel oldu bence. Şimdi annem surat çizecek.
Minik minik suratlar çizelim.
Ay çok tatlı. Çok şirin olacak bence. Ucunu dokundur. Ay şunlara bak. Şunları çok tatlılar anne. Ay ne yapmış bu acaba? Hangisini çiziyorsun?
Bu gülen bir yüz.
Aa, göz kırpıyor bize. <laughs> Çok şirin oldu. Ben bunu asla bozmayacağım.
Bence de çok tatlı oldu. Değil mi arkadaşlar?
Evet, bence de. <laughs> Çok güzel bence hepsi. Tüm
Şöyle bir göz daha yapalım.
emojilerin hepsini çok beğeniyorum ben anne. Çok güzel oluyor. Suratları böyle iğrenç olsa bile ama çok tatlı oluyorlar. Değil mi?
Evet. Çok tatlı oluyorlar. Bakın ne kadar şekerler.
Ay şuna bak. Dolu dolu gözler ağlayacak gibi. Çok üzüldüm.
Çok şirin oldu arkadaşlar. Bence de, değil mi anne?
Evet, çok tatlı oldular. Kalem emojilerimiz hazır. Bakın ne kadar şeker oldular.
Ay çok tatlılar.
Hepsi çok şekerler. Kimisi gülüyor, kimisi ağlıyor, kimisi muziplik yapıyor.
Müziklik mi?
Şaşırıyor.
Evet arkadaşlar, yaptık. Harika oldu. Ben çok beğendim. Bununla yazı yazmak için kullanabilirsiniz yani.
Bence de çok güzel olmuş. Nasıl yazı yazılacağını arkadaşlarınıza gösterirsen daha iyi olur bence.
Böyle tutuyoruz. Böyle yazacağız. Elime yazmıştım ben. Böyle yazdım. Kırmızı yazıyor. Çünkü kırmızı mürekkep olduğu için. Ben çok beğendim. Abone olup beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.